Hazreti Fatıma annemiz vefatına yakın bir gün Allah'ın arslanı Hazreti Ali radıyallahu anh'ı Hazreti Fatıma'nın yanına girer ve onu Hazreti Hasan ile Hazreti Hüseyin'i yıkarken görür. Yıkadıktan sonra da saçlarını tarar, elbiselerini yıkar ve hamur yoğurup bolca ekmek yapar. Ve bu süre zarfında Hazreti Ali ile hiç konuşmaz. Bu duruma şaşıran Hazreti Ali, "Ey Fatıma, sende bugün daha önce görmediğim bir acayiplik var. Çocukları yıkadın, elbiselerini giydirdin ve çokça da ekmek yaptın. Ama benimle tek bir kelime dahi konuşmadın." Hazreti Fatıma şöyle cevap verir. "Ey Ali, ben bir yere misafir gideceğim, çocuklarım aç kalmasın diye de ekmek yaptım. Seninle konuşmama sebebim ayrılmak üzere oluşumdandır." Ve sonra babası hakkında şu beyitler dilinden dökülür. Sana olan şevkim arttığı zaman kabrini ziyaret ederim. Sana gelir ve ne halde olduğunu bilmem için ağlarım. Ey sahranın sakini, seni zikretmek ve anmak bana bütün musibetleri unutturdu. Toprak altında olduğun için bizlere görünmesen dahi sen mazlumun kalbine görünürsün. Sonrasında Hazreti Ali misafirin yanından ne zaman döneceksin diye sorar. Hazreti Fatıma kıyamet gününe kadar dönüşüm yok der. Hazreti Ali, bu ne biçim söz ya Fatıma? Vahiy kesildi, sana bunu kim haber verdi der. Hazreti Fatıma, dün babam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i rüyamda gördüm ve bana, kızım Fatıma, süre epey uzadı, şevkim arttı, seni bekliyorum dedi. Hazreti Fatıma'nın bu sözlerini duyan Hazreti Ali'nin dilinden şu şiir döküldü. İki hilalin buluşması ayrılıktır. Ayrılıktan aşağı her şey kolaydır. Ahmet'ten sonra Fatıma'yı da kaybetmem hiçbir dostluğun daimi olmadığının delilidir. Onları kaybettikten sonra nasıl yaşar, nasıl uyurum? Vallahi bu olmayacak bir şeydir. Hazreti Fatıma, Hazreti Hasan ile Hazreti Hüseyin'i çağırır, Hazreti Hasan'ı sağ uyluğuna, Hazreti Hüseyin'i de sol uyluğuna oturtur. Yüzlerine uzun uzun bakar ve ağlayarak şu mısraları dile getirir. Benden sonra elbiselerinizi kim yıkar, saçlarınızı kim tarar ki? Keşke zor günlerinizde yanında olsam, şehadetinize tanık olsam ve sizin için ağlasam der. Hazreti Fatıma'nın bu sözlerini duyan Hazreti Ali şöyledir. Ölüm zordur ama gariplerin, gençlerin ve yetimlerin ölümü daha zordur. Çünkü Hazreti Fatıma Medine'de hem garip, hem genç, hem de yetimdi.
Ey Fatıma, senden bir isteğim var. Baban Resulullah'ı görürsen ona selamımı ilet ve onu çok özlediğimi söyle. Diğer isteğim ise eğer benden razı değilsem beni Resulullah'a şikayet etme. Çünkü ben fakirim ve senin kadrini bilemedim. Ve diğer isteğim ise beni kıyamet günü zebane, zebanilerin elinde görürsen bana şefaat et. Bunları duyan Hazreti Fatıma Hazreti Ali'ye, Ya Ali, benim de senden bazı isteklerim vardır. Ölürsem beni sen kefenle ve sen göm. Eğer garip ve yetim genç görürsen benim gençliğimi ve garipliğimi hatırla. Hasan ile Hüseyin'e bağırma ve dövme. Ve bil ki ya Ali, babam Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem semadaki melekleri ve ölüm meleğiyle geldiler. Şimdi kalk ve hokkamı getir. Hazreti Ali hokkayı getirir. Hazreti Fatıma Hazreti Ali'ye şöyledir. Ya Ali, beni gömeceğin zaman bu hokkamdaki kağıdı çıkar ve açıp bakmadan kefenimin içine koy. Ey Fatıma, bu kağıtta ne var ki Allah için söyledir. Hazreti Fatıma şöyle anlatır. Babam beni evlendirmek istediğinde, ey Fatıma, Hazreti Ali'yi seninle dört yüz dirhem mihirle evlendireceğim. Hazreti Fatıma, ben Ali'ye razıyım ve dört yüz dirhem mehire gerek yok dedim. Bunun üzerine Cebrail aleyhisselam geldi ve babama şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, Allahu Teala diyor ki cennet ve içindekileri Fatıma'ya mehir kıldım. Ben de razı olmam deyince ne istersin dedi. Ben de ümmetimin hepsine şefaat etmem dedim. Çünkü kalbim her dem onlar ile meşgul dedim. Bunun üzerine Cebrail aleyhisselam bir kağıt getirdi ve o kağıdın içinde Fatıma'nın mihri ümmeti Muhammed'ine şefaatidir yazıyordu. Ben de kıyamet günü o kağıdı alıp Allah'ım ümmeti Muhammed'i şefaat ile kurtar diyeceğim. Kıyamet yerinde biri şöyle nida edecek. Ey topluluk, birazdan Hazreti Fatıma geçecek. O sırat köprüsünden geçene kadar gözünüzü kapayın. Nitekim o kendini yıkayıcılardan seyrettiği için Allah da ona huzuru mahşerdeki herkesin gözünden koruyacak, göstermeyecek. Ve o gün Hazreti Hasan ile Hazreti Hüseyin'i süsleyip mescide göndermişti. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona altı ay sonra sen peşimden geleceksin diye haber vermişti.
Ona hizmet eden ihtiyara kimsenin yanıma girmesine izin verme. Bugünümü namaz ve münacat ile geçireceğim deyip gusül alıp kendini kefenleyip babasından geri kalan kokuyla koklanıp yüzünü kapatıp tecdidi iman yaptıktan sonra ölüm meleğine ruhunu teslim alması için emretmiştir. Kuşluk vakti Hazreti Hasan ile Hazreti Hüseyin yanına gelir ve odasına girerler ve onu uyuyor zannederler. Hazreti Hasan Hazreti Hüseyin'e kaldır annemizi. Nam- Namaz vakti geldi der. O da anneciğim kalk der. Hemen nida gelir. Ölmüşe nasıl nida edersin? Yüzünden örtüyü kaldırınca yüzünden nurlar ışıldadığını görür ve ruhunu teslim ettiğine emin olurlar. Hem onlar ağlar, hem ihtiyar ağlar, hem de komşular ağlar. Ağlama sesleri yükselince Hazreti Ali mescitten hızlıca çıkar gelir ve yastığının altında ufak bir kağıt bulur. Kağıtta Hasan ile Hüseyin sana emanet ediyorum yazılıdır. Tekrardan yıkar eşi Hazreti Fatıma'yı. Çünkü hem Hazreti Fatıma'nın vasiyeti böyledir hem de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sellem ona ey Ali, Fatıma senin cennette de eşin olacak. Onu sen yıka ve Baki mezarlığına göm demiştir. Ezelden ebede kadar Allah'ın salat ve selamı Efendimiz Muhammed Mustafa'ya, Hazreti Ali'ye, Hazreti Fatıma'ya, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin efendilerimize ve bütün Ehli Beyt'in üzerine olsun. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Amin.